Oh, Rabbime hamdü senalar olsun. Evlatlarım çok mutlu. Oğullarım bebek bekliyor. Kızım evleniyor.
Ablacığım, sen yeğeninin cinsiyetini ilk öğrenenlerdensin. Peki senin bu evlilik haberinden Doğan'ın bizden önce haberi oldu mu, olmadı mı?
Oldu.
Hı, bak gördün mü? Aklıma gelen başıma gelmiş.
Neyi gördün mü Nilay? Benim doğayla olan arkadaşlığım başka, seninle başka.
Onu biliyoruz zaten.
Kızlar, lütfen böyle bir günde beni üzmeyin. Bak Allah'ın adını veriyorum.
Neyse, artık bebeğimin cinsiyeti belli olduğuna göre alışverişe çıkabiliriz. Hemen en iyi okulları araştıracağım.
Ne okulu?
Artık çocuklar iyi okullara anne karnındayken yazılıyor abla.
Herkes buldumcuk olmuş.
Kızım dur, daha erken.
Vallahi anneciğim, benim oğlum en iyi okullarda okuyacak. Abdullah Ünal Junior geliyor. E kolay değil tabii.
Kızlar akşamı kutlama yapalım. Tamam mı? Şöyle güzel bir sofra kuralım. Ağzımızın tadıyla ailecek yemeğimizi yiyelim. Değil mi? Hah, unutmadan şükür namazı da kılalım. Hadi bakalım, sakın atlamayalım. Kalkın bakayım. Kalkın. Nursema, sen Umut'la konuştun mu yavrum?
Daha konuşmadım.
İyi, bana numarasını ver de ben de bir arayayım.
Ne konuşacaksın anne?
E kızım adetlerimizi söyleyeceğim. Bekliyoruz diyeceğim. Benden de duyması lazım.
Tamam veririm.
Tamam hadi.
Mustafa, ya Allah dualarımı kabul etti. Gerçi ne olsa kabulümdü ama ya erkek olmasına çok sevindim.
E, vallahi benim de öyle. Benim için de kız erkek fark etmiyordu ama şükürler olsun.
Ha, acaba kime benzeyecek? Ha, güzelliğini benden alır inşallah.
Amin amin inşallah.
O zaman ben bol bol aynaya bakayım.
Heh, bak sen.
Ya Mustafa, bebek doğmadan tekne gelir değil mi?
E gelir inşallah.
Bak aman ne olursun bu işin peşini bırakma. Ya sakın gecikmesin. Bak tekne gelsin. Bebeğimizi üçümüz açılalım. Kimse olmasın. Böyle mis gibi havada bebeğimizi büyütelim ha.
İnşallah Nilay'ım. Bak görüyor musun Allah bir bir dualarımızı kabul ediyor.
Mustafa'm, bu evde en mutlu çift biziz, farkında mısın?
Niye ya? Fatih'le Doğa da mutlu.
Değiller.
Nasıl değiller ya? Bayağı mutlular işte.
Fatih mutlu olduklarını sanıyor. Ama Doğan'ın yüzünü görmedin mi? Bak orada bir şeyler dönüyor. Kimse anlamıyor Mustafa ama ben görebiliyorum.
Şöyle konuşma Allah aşkına Nilay. Kurban olayım şöyle konuşma. Hadi Allah aşkına.
<sighs> Görürsün. Sonra Nilay dedi dersin.